Tütün ürünlerinde asgari maktu vergiler ve maktu vergiler %10, alkollü içkilerde asgari maktu vergiler %25 artırıldı. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre tütün ürünlerinde asgari maktu vergiler ve maktu vergiler %10, alkollü içkilerde asgari maktu vergiler %25 yükseltildi. Söz konusu kararla ilgili vergilerde kanun gereği her 6 ayda bir yapılması öngörülen YÜFE'de son 6 ayda meydana gelen değişim oranında otomatik artışınsa Temmuz-Aralık 2022 dönemi için yapılmaması kararlaştırıldı. Böylece enflasyonla mücadeleye katkı sağlamış ve potansiyel %50-60 oranındaki YÜFE güncellemesinin ortaya çıkaracağı ciddi fiyat etkisinin önüne geçilmiş oldu. Asgari maktu ve maktu vergi tutarlarındaki değişiklikler, asgari maktu vergi tutarı malttan üretilen biralarda 3,52 liradan 4,40 liraya, taze üzüm şarabında 17,34 liradan 21,68 liraya, köpüklü şaraplarda 117,19'dan 146,48 liraya, vermut ve diğer taze üzüm şaraplarında 176,87 liradan 221,08 liraya yükseltildi. Bu haberin devamını takvim.com.tr'de okuyabilirsiniz.